Şu anda İsrail konsolosluğunun önünde arabamızı yakıyoruz. Canı yanan Müslüman kardeşlerimiz için yapıyoruz bunu. Orada ağlayan çocuklar için yapıyoruz. Anaları babaları gözyaşları içinde ölen çocuklar için yapıyoruz. İsrail'de işkence çeken Müslüman kardeşlerimiz için yapıyoruz. Gazze'deki işkence için yapıyoruz. Gerekirse bu yolda şehit oluruz ve şimdi hiç önemli değil. Ama yeter ki onların gözyaşları dilsin. Yeter ki bu gözyaşları dinsin. Yeter ki aileler ağlamasın. Yeter ki çocuklar ağlamasın. Yeter ki kimse ağlamasın. Yeter ki Müslüman kardeşlerimizin canına zeva gelmesin. Gerekirse şehit olmaya razıyız. Herkes bir şeyler söylüyor. Müslümanlar ölüyor. Çocuklar ölüyor masum çocuklar. Yarın bayram. Bayramı göremeden ölen çocuklar var. Düşman kurşunuyla ölenler var.